Merhabalar, ben Füsun Öğretmen. Öğrenme ve öğretme sevdalısı, mesleğine aşık, her çocuk özeldir diyen binlerce öğretmenden birisiyim. Şu anda size biraz öğrenme sevdalısı kavramını açmak istiyorum. Bence öğrenme ömür boyu süregelen, hayatımız boyunca nefes aldığımız sürece olması gereken bir olgu. Çünkü öğrenmenin, bilginin ucu bucağı yok. Öğrenmeyi kestiğimiz zaman hayattan da kopmuş oluruz. Yenilikleri takip edemeyiz. Yani buraya nokta nokta sizin doldurmanızı istiyorum. Çünkü öğrenme ucu bucağı olmayan dedik, sonsuz bir deniz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Hiçbir zaman için ben tamam oldum ya, işte iyiyim diye bir şey söz konusu değil. Bana göre tabii ki. Evet, bu arada kanalımla ilgili size biraz açıklama yapayım. Kanalımda birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar tüm öğrencilerimizin yararlanabileceği konular işliyorum. Bunun dışında eğitim sohbetleri, ilham veren hikayeler de paylaşıyorum. Sizden bir isteğim var. Evlerinize konuk olmam için, bu öğrenme ve paylaşma ağını birlikte büyütmek için kanalıma abone olmanızı, yorumlarınızı ve bana önerilerinizi, e, öğretmenim şu konuya da değinseniz ya da işte şunu da şöyle yapsanız diye önerileriniz olabilir. Bunları Füsun Öğretmen Instagram hesabından bildirirseniz çok sevinirim. Çünkü kanalımda çocuklara yönelik program yaptığım için e, yorumlar kapalı. Oradan yorum yapamıyorsunuz. Bunun yerine diğer hesaplarımdan e, yorum yaparsanız, tavsiyelerde bulunursanız sevinirim. Evet, son olarak diyorum ki kanalıma abone olup ve zile tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.